Evet, herkese merhabalar. sekizinci sınıflar eşitsizlikler yeni nesil L G S tarzı sorulu çözümüyle karşınızdayım. E, genellikle istek üzerine çözüm yapıyorum. Konu anlatımı isterseniz de onu da yaparız. Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Olmadık yorumları da e, maalesef kaldırıyorum gençler. Çünkü benim hani baştan söylemiş olayım, herhangi bir kazancım, bir şeyim olmuyor bu soru çözümünde. Tamamen öğrencilere yardımcı olmak amacıyla yayınların bana gönderdiği e, kitaplardır bunlar. Bazen de öğrencilerin gönderdiği. Hemen başlıyorum. X, Y, Z üç basamaklı doğal sayıdır. Verilen X, Y, Z sayısının eşitsizlik kodunu Elif şu şekilde oluşturmuştur. Ee, bahsedilmiş. Yani yüzler basamağındaki e, kişi X gördüğünüz üzere. Onlar basamağındaki Y, birler basamağındaki de Z. X'e yapılanlar Y'ye, Z'ye yapılanlar. Evet. Eşitsizlik kodu yukarıda verilen işlemlerden uygun olanın bulunup hepsinin toplanmasıyla oluşur. Örnek veriyor. Her zamanki gibi yaptığını anlatıyor çocuklar. Burası da önemli. Tam L G S tarzı. yedi yüz yirmi üçü istiyor. yedi yüz yirmi için yüzler basamağında, yani x dediğimiz yerde kim var? yedi var. yedi peki e, yüzler basamağındaki adama e, beş ile on arasına girmektedir bizim yedimiz. beş ile on arasına girdiği zaman ne yapacakmışız? Yüzler basamağındaki sayıyı iki üzeri sıfır ile çarpacakmışız. yedi çarpı iki üzeri sıfır ne yapar? E, sıfırıncı kuvvet sıfır haricinde tüm sayılarda birdir. yedi kere bir yedi. Onlar basamağında kim var? iki. Hemen yani y denilen yerde ne yapılıyormuş onlar basamağındaki sayıya? E, sıfır ile üç aralığına giriyor biliyorsunuz bizim ikimiz. Öyle olduğu zaman buradaki onlar basamağındaki sayıyı beş üzeri bir ile çarpacakmışız. Yani iki çarpı beş üzeri bir ne yapar çocuklar? beşin birinci kuvveti beştir. iki kere beş on. En son birler basamağındaki sayı bir verilen e, istenilen de üç. üç buradaki hangi şıkka giriyor? Hangi seçeneğe giriyor? üçtekine. Çünkü sıfır ile altı arasındadır üç. Böyle olduğu zaman birler basamağındaki sayıyı üç üzeri eksi bir ile çarpmanızı istiyor. Tabanlar aynı. Üslü sayılarda üstler ne yapıyordu? Toplanıyordu. Üssü görünmüyorsa üssü birdi. bir eksi bir, bir artı eksi bir, bir eksi bir, sıfır. Tüm sayıların sıfırıncı kuvveti birdir. Yani bu üçünü toplamamızı istiyor. Topluyorum. on artı yedi, on yedi, on yedi artı bir, on sekiz. Bitti. yetmiş kilogram ağırlığındaki Yusuf şirket asansörüyle kutular taşımaktadır. Şirket asansörünün tepesinde de maksimum dört yüz kilo taşıyabilmektedir diyor. Maksimum dört yüz ise dört yüz dahil demektir çocuklar. Yani dört yüzün üzeri olmayacak yani. dört yüz ve dört yüzün aşağısı. Üst üste konulmuş beş kolinin her birinin ağırlığı x. beş koli bir x, iki x, üç x, dört x, beş x. beş x ağırlık buradan geldi. Devam ediyoruz. Ve koli taşıyıcı yük aracının ağırlığı yirmi kilogramdır. Koli taşıyıcı var. Şu turuncu alet, ucu siyah. yirmi. Bir de e, Yusuf'un kendisi var. Yusuf da kaç kilogrammış? yetmiş. Haliyle bunların hepsi asansöre bir ağırlık yapıyor. Ve bu ağırlık kesinlikle ama kesinlikle dört yüzden ufak olacak. dört yüzden fazla oldu mu zaten taşıyamaz. Ama dört yüze de eşit olabilir. Maksimum dört yüz demek eşitlik getiriyor demektir. Veren uyarıları dikkate alan Yusuf yukarıdaki durumuna uygun eşitsizlik hangisidir dediğinde oldukça kolay oldu bu şekilde düşününce. Doğru cevabımız A şıkkı oluyor. dört yüzden aşağı olacak. dört yüze eşit de olabilir ama maksimum dört yüz demek bu demektir. Yani sizin şeyde öğrendiğiniz en çok en çok dört yüz olayı. En çok seksen alırım. Bu ne demek? seksen ve aşağısı. En çok dört yüz, dört yüz ve aşağısı. Reversi temel olarak sekiz çarpı sekizlik karesel yüzeye sahip tahta üzerinde genelde bir yüzü siyah, diğer yüzü beyaz taşlarla amacı tahtadaki tüm karelerde olduğunda kendi renginizde rakibinizden daha fazla taşa sahip olabilmek için oynanan zeka oyunudur. Alparslan ve Mete reversi turnuvasına katılmışlardır. Oyun belirli bir aşamaya geldiğinde ikisinin taşları toplamı yirmi beştir. Mete ve Alparslan var. Bu aşamada Alparslan'ın taşlarının sayısı Mete'nin taşlarının sayısının üç katından fazladır. Evet, buna göre iki arkadaşın taşları arasındaki fark en az kaçtır? Bir kere en azın altını çizmiş. Burada hemen yorum yapacaksınız. İki kişi arasındaki farkın en az olması demek ne demek? Bu iki kişinin birbirine en yakın sayılarda olması demek. Birbirimize yakın olursak farkımız az olur. Yani ne fark var ki aranızda dermiş gibi düşünebilirsiniz. Yani sayıları birbirine yakın alacağız. Bunun için de bir eşitsizlik oluşturmamız lazım. Dolayısıyla Mete'nin ne kadar var bilmiyoruz. X. E, Alparslan'ınki toplamda bunların ikisinin toplamı yirmi beş ise Alparslan'a kalır yirmi beş eksi x kadar taş. Alparslan'ın taşlarının sayısı bu aşamada, yani yirmi beş ikisinin toplamı yirmi beş olduğundaki aşamada Mete'nin taşlarının sayısının üç katından, şurada yapalım. Mete'nin taşlarının Mete'nin taşlarının sayısının üç katından, üç katı demek üç x fazlaymış. Fazlaysa Alparslan büyüktür. Şu geniş taraf Alparslan'a baktım. Şimdi bu eşitsizliği çözelim bakalım. Sanki eşitmiş gibi çözebilirsiniz şöyle. Ne yapıyorsunuz? Küçük bilinmeyen gitsin büyüğün yanına artı x.
üç x artı dört x, dört x, dört x yirmi beş küçüktür işaretimi koydum. dört tanesi e, yirmi beşten ufakmış. Az önce ne dedik? E, yani biz şu anda Mete ve Alparslan'ın taşları hakkında fikir sahibi olabiliriz. Şöyle bir fikir sahibi olabiliriz. Birbirlerine en yakın, yani burada yirmi beşten küçük e, değerler olur. Yalnız birbirlerinin arasındaki farkın en az olması için birbirlerine yaklaşması lazım. yirmi beşten bir küçük sayı kimdir çocuklar? yirmi dörttür. Yani en bunların değerleri birbirine yakın olacak ki. Yani bizim x'imizin büyük olması lazım Mete'nin. dört x yirmi dört olursa tam da bölünen çıktı. yirmi dördü dörde bölelim. dört tanesi yirmi dört ise bir tanesi altıdır. Bu x dediğimiz kimdi? Mete'ydi. Mete'yi ne kadar büyük alırsak biliyorsunuz bundan aşağı yani yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki olmaz zaten. yirmi alsaydık Mete'nin sayısı düşerdi. Dolayısıyla aralarındaki fark çoğalırdı. O zaman Mete en fazla kaç alabilir? altı. Alparslan da o zaman kaç alır? yirmi beş eksi altı bu kadar yaklaşabilmiş demek ki. on dokuz. Yani on dokuz ile altı arasındaki fark kaçtır? Niye yirmi beşten çıkarttım? Çünkü toplamları yirmi beşti. En az kaçmış fark? on üçmüş. A B C D dikdörtgeni renkli kartondan kesilmiştir. Dikdörtgenin içinde renkli kağıtlardan kesilen bir kenarı x santimetre olan K L M N karesine eş kareler boşluk kalmadan üst üste gelmeden on adet olacak şekilde yerleştiriliyor. Yani şu karelerden biri şu, bunu çizmiş. Yani yanda gösteriyorum da. Yani bir kenarı x olan kareler, her yeri x diye donatalım bakalım. Gençler böyle yaptığımız zaman ne oluyor? Kısa kenarı dikdörtgenin iki x oluyor. Uzun kenarı beş x oluyor. ikiye beş. Şuraya çizelim. Daha soruyu okumadan yapmaya çalışıyorum. iki x, iki x, beş x, beş x. Neyse dursun. X bir doğal sayı olarak belirtildiğine göre yani e, bu bunları belirtmek durumunda gençler. Çünkü bunu söylemediği zaman e, dokuzuncu sınıfa falan geldiğinizde daha rahat anlarsınız bunu. Hemen hemen tüm sayıları düşünmek zorundasınız. Neticede biliyorsunuz ki doğal, e, sayı doğrusu sadece doğal sayılardan ibaret değil. İrrasyoneller de var işin içinde. A B C D dikdörtgeninin çevresi yüz kırk santimetreden fazlaysa boyalı bölgenin çevresinin santimetre cinsinden en küçük değeri aşağıdakilerden hangisidir demiş. X'i bulmamız lazım. X'i nasıl bulacağız? Şimdi bu A B C D dikdörtgenin çevresi yüz kırktan fazlaymış pardon. Toplayalım, kaç x'miş bunun çevresi? iki x, iki x, dört x, beş x, beş x, on x, on artı dört x, on dört x bunun çevresi. Bizim çevremiz on dört x'imiz kimden büyükmüş? yüz kırktan. İşte eşitsizlik bu.
Yani ne yapacağız? on dört tanesi yüz kırk ise bir tanesi kaçtır? Her yeri kime böleceğiz çocuklar? on dörde böleceğiz. yüz kırk bölü on dört on. X ondan büyük ve x'in bir doğal sayı olması gerekiyor. E, santimetre cinsinden en küçük değer isteniyorsa ona en yakın. Madem büyükse bir sağındakidir. Kim o? Sayı doğrusunda onun bir sağında kim var? on biri var. O zaman istenilen yeri aldım. Şuraya çiziyorum. İstenilen yerin bir kenarı iki x. Bakın bir x, bir x daha iki x, iki x, iki x, iki x, iki, dört, altı, sekiz x çevresi. E ben x'i en küçük kaç buldum? on bir. O zaman çevre sekiz kere on bir, seksen sekiz. Ali Bey evini boyatmak istemektedir. Bu iş için anlaştığı Ahmet Bey usta ve boya ücretlerini metrekare cinsinden araştırmış ve aşağıda verilen tablodaki bilgilere ulaşmıştır. Tabloda farklı dört farklı yüzeyin ölçüleri e, aşağıda tabloda göstermiştir. Bak, e, bakın yani metrekare hangi aralığa giriyorsa ustanın ücreti ona göre değişiyor. Haliyle arttıkça artıyor. Boya ücreti de değişiyor. Bizim yapacağımız şey, hatta şöyle bir bilgi de vermiş. bir metrekare on bin santimetre karedir. Yani santimetre kareyi metrekareye çevirirken bakın dört sıfır sileceksiniz demek istiyor. Ya da metrekareyi santimetre kareye çevirirken dört sıfır ekleyeceksiniz demektir bu. Yukarıdaki verilen tablolardan yola çıkarak iş sonunda Ali Bey toplam kaç lira ödeme yapar? Yüzeylerin alanını bulmanız lazım. Madem bunlar dikdörtgen, dikdörtgende alan uzun kenar çarpı kısa kenardır. U K. Vermiş, çarpalım. Birinci yüzey, şöyle biraz ufaltalım. iki yüz yetmiş çarpı üç yüz. yirmi yedi ile üçü çarpalım. bir, iki, üç. Bu kadar santimetre kare. Peki bu ne kadar metrekaredir? Ne yapacaktık? dört sıfır silecektik. bir, iki, üç. Dördüncü sıfır yok. Virgül kaydır. sekiz tam onda bir metrekare. Hemen yazalım. Bu sekiz virgül bir ne hangi aralığa giriyor? sekiz ile on bir aralığına giriyor. Ee, ustaya elli lira, boyaya yirmi sekiz lira para verecek. Yani elli artı yirmi sekiz birinci yüzey için yetmiş sekiz T L yazdık. Hemen ikinci yüzeye baktık. İkinci yüzey üç yüz on çarpı dört yüz on. Bunu alt alta çarpalım. Sıfır yok gibi çarpalım çocuklar. Alan buluyoruz. Uzun kenar çarpı kısa kenar. Neden? Çünkü yüzeyler hep dikdörtgen şeklinde olduğu için. bir, iki, iki, sıfır yazıyoruz. Bu nedir? Santimetre kare. bir, iki, yeterli sıfır yok. üç, dört. dört defa sola kayacağız. on iki tam yüzde yetmiş bir. Yani on iki ve e, hangi aralıkta? on bir ile on dört aralığında. Ustaya kaç para verecek? doksan. Boyaya kaç para verecek? kırk iki. doksan artı kırk iki. yüz otuz iki lira ikinci yüzey için.
Hadi bakalım üçüncü yüzeye. Üçüncü yüzeyde iki yüz kırk çarpı üç yüz yirmi çarpıyoruz. Sıfırlar yok gibi yirmi dört ile otuz ikiyi çarpayım. Şurada kırk sekiz, şöyle yetmiş iki, bir, iki, bir, iki. Bu ne? Santimetre kare. Metrekareye çeviriyoruz. dört defa ona bölüyoruz. bir, iki, sıfır yoksa virgül kaydır. üç, dört, yedi tam yüzde altmış sekiz. yedi hangi aralığa giriyor? Şu ilkine. Zaten yedi ile başlıyorsa buraya girmesi lazım. beş ile sekiz arasında. Ustaya kaç para verecek? yirmi. Boyaya kaç para verecek? on iki. Bu yüzey içinde yirmi artı on iki. otuz iki lira para verdi. Paraları şöyle bir alalım kareye. En son yüzeyi de şuraya yapıyorum. Dördüncü yüzey. Hemen alan bulalım. üç yüz kırk kısa kenar yanlış yazmış. üç yüz kırka iki yüz kırk ters yazmış daha doğrusu. on altı, on iki, yüz otuz altı, sekiz, altı. bir, iki, evet. Bu ne? Santimetre kare. Metrekareye çeviriyorum. bir, iki, dört defa ona böleceğim için yeterli miktar sıfır yok. üç, dört. sekiz tam yüzde on altı metrekare. sekiz hangi aralığa giriyordu? sekizin üstü. Ortadaki ikinciye, yani elli lira ustaya verecek. Gene şu en baştakini tekrar ediyor. elli artı yirmi sekiz, burası için de yetmiş sekiz lira para verecek. Vereceği paraları toplayalım. Hadi onu başka renkte yapalım. Siyah aldık. Para veriyoruz çünkü. yüz otuz iki lira verdi. yetmiş sekiz. yetmiş sekiz bir de buna verdi. Bir de otuz iki lira verdi. Evet. iki, sekiz, on, on sekiz, iki, yirmi verdik. iki elde beş, on iki, on dokuz, on dokuz, yirmi iki verdik. üç yüz yirmi lira ödeme yapar. Evet, son sorumuzdayız. Kemal Bey evinin kare şeklindeki terasına aşağıdaki gibi siyah ve beyaz renkli eş fayanslardan otuz altı adet döşetmek istemektedir. Hemen aşağıdaki görsele bakıyorum. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz tane siyah döşeyecek. O zaman madem otuz altı ise on sekiz beyaz döşeyecek oluyor. Fayanslar onlu, beşli satılıyor ve de tekli satılıyormuş. Tekli fayanslar ise beşli paketlerin içinde vermekteymiş. Ee, şimdi her zaman biliyorsunuz ki gençler toplu satılanlar daha karlıya gelir. Ee, muhtemelen daha karlıya geliyor. Hemen bakalım. Kemal Bey ihtiyacı olan miktardan daha fazla fayans almamıştır. Evet, karlı olanı soruyor. En az kaç lira ödemiştir? Nerede kar varsa onu düşüneceğiz. Diyelim ki tekli almış olsun. Tekli almış olsa ne yapacak? Beşli paketin fiyatının bir bölü beşinden büyük olan en küçük tam sayı kadar. Kim o? Beşli paket yüz altı. Siyah için düşünüyorum. Siyahtan kaç alacak? on sekiz. yüz altının beşte biri.
Bakın onlu paketler arasındaki ilişkiye bakacağım. beşe bölüyorum. Pardon. beşe bölüyoruz. bir yazıyoruz. yirmi bir tam onda ikiden büyük en küçük sayı kimdir gençler? yirmi iki. Yani tanesi yirmi ikiye gelecek diyor. Düşünün bakın onlu nasıl kârda. yirmi iki çarpı on iki yüz yirmi. Burada onlu paket yüz yetmiş beşmiş. Niye teker teker alayım? O zaman ben paket paket alırım. E peki onlu paketten kaç tane alacağım? iki tane alsam yirmi eder. Bana on sekiz lazım. Gerek yok. Bir tane bundan alırım. Aynısını beşliye de uygularım. Bir tane bundan alırım. Kaç etti? on artı beş on beş etti. Bana on sekiz siyah lazım. O zaman tekliye mecbur kaldık. bir, bir, bir bundan böyle üç tane etti. on artı beş on beş. on beş artı üç. Toplamda on sekiz tane siyah etti. Hemen parasını hesaplayalım. Şimdi onlu pakete yüz yetmiş beş lira para veriyor. Beşli pakete yüz altı lira para veriyor. Tekliye de e, neydi? yirmi birden büyük, yirmi bir tam onda ikiden büyük en küçük tam sayı kaçtı? yirmi iki idi. E, üç tane aldığına göre kaç para verecek? yirmi iki çarpı üç altmış altı lira para cebinden çıkacak. Evet, yüz yetmiş beş, yüz altı, altmış altıyı toplarsak on bir, altı, on yedi, sekiz, on dört, iki, bir daha üç. Yanlış toplamadıysak üç yüz kırk yedi lira siyahlara vereceği para. Muhtemelen aynı şeyi beyazlarda da düşüneceğiz. Çünkü bakalım beşli paketin fiyatının bir bölü beşinden büyük olan en küçük tam sayı kim o? yetmiş dört. Beşli paketi beyazın yetmiş dört lira. bir bölü beşinden büyük en küçük sayı kimdir? Hemen hesaplayalım şurada. Karıştırmayalım. yetmiş dördü beşe bölünüz. Bakalım bu da tam çıkmıyor bölümünde. <clears throat> Ne yapıyoruz? Bölmeyi devam ettiriyoruz. on dört lira seksen kuruş gibi bir şey. bir bölü beşinden büyük en küçük sayı diyorsa on dört tam onda sekizden büyük en küçük sayı kimdir? on beş. Bakın bir deneyelim. on tane almış olsam tek teker teker on beş çarpı on yüz elli liraya geliyor. E, onlu paket yüz yirmi beşmiş, daha karlı. Adam parasını az ödesin diyor. O zaman bundan da gene teker teker bir bundan alırım. Bir bundan alırım. Çünkü bundan iki tane alırsam yirmi olur. İşime yaramaz. Birer birer alırım. on etti. beş bu etti. on beş. Gene tekliye kaç tane kaldı? bir, iki, üç. Beyazın onlusu kaç paraymış? yüz yirmi beş liraymış. Bunu verdim. Beşlisi kaç paraymış? yetmiş dört. Birlisinden de üç tane alacağım. Bir tanesi on beşe geliyor. Bahsettiği değer en küçük tam sayı on beş. on beş kere üç o zaman kırk beş lira da buna vereceğim.
Vereceklerimi şöyle yapayım karışmasın. yüz yirmi beş, yetmiş dört, kırk beş bunları toplarsak kaç eder? beş, dört, dokuz, beş, on dört. Verdik buraya üç, on, on dört. Buraya verdik iki. Evet, bir yandan da kontrol ediyorum acaba yanlış mı topladım diye. Evet. üç yüz kırk yedi ile iki yüz kırk dördün toplamı kadar para çıkacak cebinden. Bakalım ne kadar para çıkacak cebinden. yedi, dört, on bir, beş, dört, dokuz, üç, iki, beş yüz doksan bir. Genellikle toplamalarda özellikle durarak toplarım. Çünkü bir şeyi ne kadar küçümserseniz o kadar çok yanlış yaparsınız. Eldeli toplamalar buraya koyar bir beş yüz seksen biri, dört yüz seksen biri yanlış işaretleyiversiniz. O yüzden çok dikkatli olunuz çocuklar. Ee, sizi zor bir dönem bekliyor. Azıcık daha dişinizi sıkın. Yapacaksınız inanıyorum. Doğru cevap beş yüz doksan bir. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.